Öncelik olarak ufku genişletmenin ne demek olduğunu daha iyi anlamak adına küçük bir tanımla başlarım. Ufku genişletmek, görüş alanını genişletmek, daha geniş, daha fazla bilgi ve görüş edinmek. Bu tanımdan sonra şimdi ise ufkumuzu genişletebilecek seçenekleri bir listesini yapmak istiyorum. Öncelik olarak genel kültürünüzü geliştirecek içerikler izleyip dinleyebilirsiniz. Bunlar mesela filmlerden dizilere, haberlerden popüler kültür programlarına kadar etrafımız sayısız içerikle çevrili. Ama bu içeriklerden hangilerine zaman ayırıp izlediğiniz sizin gelecekte ne olacağınızı belirleyen en önemli faktörlerden biri. Bu yüzden de vizyonunuza katkı sağlayacak, sizi yepyeni dünyalarla, bakış açılarıyla tanıştıracak programlar seçmenizde fayda var. Bir diğer unsur ufkunuzu genişletmek konusunda yeni bir eğitime başlamak. Dünyanın en iyi üniversiteleri alanında en başarılı isimler artık çok daha yakın. Birçok online eğitim sistemi sayesinde kendinizi geliştirmek istediğiniz alanda adımlar atabilirsiniz. İster işinizde sizi birkaç adım ileri taşıyacak programları öğrenebilir, İsterseniz her zaman merak edip ilgi duyduğunuz konuyla ilgili eğitim alabilirsiniz. Birçok online eğitim programının sonunda geçerliliği olan sertifika da veriliyor. Farklı okulların, aplikasyonların ve programların olduğu online eğitimlere göz attığınızda birçok seçeneğiniz olduğunu göreceksiniz. Çocuk gelişimi, sanat tarihi, yabancı dil ve dijital sistemlerle ilgili sertifika programları en çok rağbet görenler olsa da ekonomi, ticaret, sağlık, aşçılık ve daha birçok konuda işin en iyilerinden eğitim alabilirsiniz. Ve bir diğer seçeneğimiz yeni hobi edinmek. Evet, hobi. İş ve ev arasında gidip gelirken bazen günün 24 saat olması yeterli olmuyor. Bu aslında çağımızın sorunu ama yine de kendimiz için vakit ayırmamız aslında bir mecburiyet. Sevdiğiniz şeylere zaman ayırmak, kendiniz için bir şeyler yapmak hem manevi sağlık için hem de kişisel gelişim için faydalı. Bunun için uzmanlar herkesin mutlaka bir hobisi olmasını savunuyor. İster mutfağa girip keyifle yemek yaparken deşarj olun, isterseniz sevdiğiniz bir parkurda yürüyüşe çıkın. Hobi konusu çok geniş bir yelpaze. Modern el sanatlarından resime, fotoğrafçılıktan maket yapmaya kadar birçok farklı alanda hobi edinebilirsiniz. Bir süre sonra sevdiğiniz hobiyle uğraşırken zihniniz boşaldığını, gerçekten de anda kalabildiğinizi ve günün stresinden uzaklaştığınızı fark edeceksiniz. Ve bir diğer seçenek ise ufku genişletmek konusunda gerçekten bu günlük hayatta aslında yine yapanlar var ve herkesin yapması gereken bir şey. Yeni kitaplar okumak. Evimizde kitaplığımız vardır. Kitaplığımızdaki kitapları okumuşuzdur. Fakat onlarla sınırlı kalmamamız gerektiğini ifade eden bir ufuk açma seçeneği. Hani her bir tarafımız sosyal medya akışları ve farklı haber kaynaklarıyla çevrili olsa bile kişisel gelişim için bu yeterli değil. Tarihte iz bırakmış birçok ismin de dediği gibi herkesin paylaştığı ortak dünya dışında kendi dünyanızın size özel olması için kitaplarınız olsun. Yeni çıkanlar, çok satanlar ya da dünya klasikleri fark etmeden kitapları takip etmek, Yazarlar hakkında fikir sahibi olmak ufku iki katına çıkaran etmenlerden biri. Ve teknolojinin bize getireceği imkanlardan biri de veya getirdiği imkanlardan biri de sanal müzelerde geziye çıkmak. Bu da ufku genişletme konusunda gerçekten bambaşka bir bakış açısı. Hani açıklamak gerekirse dünyanın en güzel, en meşhur müzeleri artık binlerce kilometre yol gitmeden, vize işlemleriyle uğraşmadan, önünde sıra beklemeden online olarak gezilebiliyor. Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa'sını görmek için de ne tablo ne de müze önünde beklemeden görülebilir. Metropolitan'ın her bir odasını gezebilir ya da Vatikan'ı ve enfes güzellikteki ustalık eserlerini çılgın kalabalığa karışmadan keşfedebilirsiniz. Birçok müzeyi kendi oluşturdukları altyapıya göre web sitesi üzerinden her bir karenin olduğu gezi sistemi, panoramik fotoğraflar, 360 derece görüntü ya da videolarla gezmek mümkün. Google Arts and Culture üzerinden de birçok müze görülebiliyor. Göbekli Tepe'den Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ne, Türkiye'deki birçok eşsiz müze de bu link üzerinden görülebilir. Yani Google Arts and Culture sitesi üzerinden. Yüzlerce belki de binlerce müzeyi online olarak gezebilirsiniz. Ama aralarından en çok sanal ziyaretçi alan müzeleri de yine Google'da aratarak keşfedebilirsiniz. Ve bir diğer ufuk açıcı seçenek ise yeni bir dil öğrenmek, yabancı dil öğrenmek. Dünya üzerinde binlerce dil var ve her bir dil aslında kendi içinizde yeni bir insan demek oluyor. İngilizce en geçerli dil olarak kendi sınırlarıyla kalmak istemeyen herkesin öğrenmesi gereken lisan. Ama Almanca, Fransızca ve çok fazla ülkede konuşulan İspanyolca da katkı değer sağlayan dillerden. Yeni bir dil öğrenmek için haftalık planınızdan saatler hatta günler ayırmanıza artık gerek yok. Birçok uygulama üzerinden gramer ve kelime öğrenebilir. Kendi ana dili olan öğretmenlerden o dille ilgili online ders alıp pratik yapabilirsiniz. Bu yöntemlerle dil öğrenenlerin kendine değer katanların sayısı her geçen gün artıyor. Evet, bu podcastimizin de sonuna geldik. Görüşmek üzere. Keyifli dinlemeler.